Güçlü sezgilere sahip, fedakar, duygusal, iyi niyetli ve çok merhametlidir. Eli açıktır. İkna yeteneği çok kuvvetlidir. Çoğunlukla hayal dünyasında yaşar. Çift karakterlidir. Alaycı ve güçlü bir mizah gücü vardır. Genellikle kararsızlık yaşar ve danışacağı birine ihtiyaç duyar. Hatalarını kabullenmez, sanatçı ruhlu, şair gibi bir karakteri vardır. Disiplinden hiç hoşlanmazlar. Rahat ve tembelliğe meyillidir. Konfor ve lüksü severler. Kafaları sürekli karışıktır. Şeytan tüyü vardır. Girdiği her ortamda kendini sevdirir. Çekingen bir yapısı vardır. Fakat katı kurallara karşı baş kaldıracak kadar da cesurdur. Güçlü sezgileri sayesinde başarıya daima kavuşur. Balık burcu kadınları güzel ve çok cazibelidir. Çift karakterli ve çift kısmetlidir. Balık burcu kadını iş hayatını pek sevmez. Mecbur kalmadıkça çalışmaz. Fakat sanatsal alanlarda zevkle çalışabilir. Bunun dışındaki işler onu boğacaktır. Balık burcu kadını ideal bir ev hanımıdır. Onun evi sarayıdır. Eşi ve çocuklarıyla meşgul olmak onu çok mutlu eder. Tabii karşısındaki kişilerden de aynı sevgi ve fedakarlığı bekler. Balık burcu kadını kendini değerli bir mücevher olarak görür ve kırılmamak için elinden gelen her şeyi yapar. Balık burcu kadını merhametli, iyi niyetli, hisleri kuvvetli bir kişiliktir. Çoğu zaman hisleriyle hareket eder. Onun mantığı hisleridir. Balık burcu kadını bir erkekte güven, sevgi ve güç arar. Yani mücevher olan kendini emanet edebileceği bir erkeğin hayalini kurar. Eğer bu tarz birini bulabilirse etrafına mutluluk saçar. Bulamadıysa huzursuzluğu ve asık suratıyla sizi canınızdan bezdirir. Balık burcu kadını masal kahramanı gibidir. Sevdikleri kişileri kıskanır, kimseyle paylaşamaz. Kolay kolay sizden vazgeçmez. Onun birinden ya da bir şeyden vazgeçebilmesi için bu masalın bittiğine inanması gerekir. Aksi takdirde yıllarca bir aşkın ya da hayal kırıklığının yasını tutacaktır. Balık burcu kadını için dostluk çok önemlidir. Biraz çekingendir fakat gerek gördüğü durumlarda dili çok sivrileşir ve çok ağır konuşur.
Balık burcu kadınının eli çok açıktır. Paylaşmayı çok sever. Aşırı duygusal ve merhametli olduğu için ufacık şeylere bile ağlar. Ama bir şey gerçekten onun canını yaktıysa o zaman ağlamayı bir kenara bırakıp intikam almaya kalkar. Çoğu zaman merhameti yüzünden intikamdan da vazgeçer, affeder. Aslında affetmiş gibi numara yapar. Yapılan kötülüğü asla ama asla unutmaz. Balık burcu kadını zekası ve neşesiyle hayranlık uyandırır. Kilo almaya elverişli bir yapısı vardır. Balık burcu kadını ailesine ve yakınlarına çok bağlıdır. Onları mutlu etmek için elinden geleni yapar. Çocuklarına karşı aşırı fedakardır. Zaman zaman tembelleşebilir. En büyük keyfi müzik eşliğinde hayal kurmaktır. Aslında hayal kurmaya ara verip hayallerini gerçekleştirmek için uğraşsa bu hayatta daima mutlu olur. Bazı balık burcu kadınları duygusal olarak acı çekmekten zevk alır. Bunun sebebi ağlayarak deşarj olup üzerindeki olumsuzlukları atmak ve sonra neşeli ve enerjili haline bürünmektir. Ağlamak onlar için olumsuzlukları üzerinden atmak için bir rahatlama aracıdır. Sonrasında yine çok neşeli, sevgi dolu dostunuza kavuşursunuz. 12 burcun en hassas erkeği balık burcu erkeğidir. Çift fikirlidir. Bu yüzden sürekli kararsızlık yaşar. Bu özelliklerinden dolayı onun güçsüz olduğunu zannetmeyin. İstediklerini elde etme konusunda çok çalışkan ve çok cesurdur. Yaşadığı kararsızlıklardan dolayı harekete geçmekte zorlanır. Çok hayalperesttir ve hayal kurmak ona büyük bir zevk verir. Balık burcu erkeği cömerttir ve sevdiklerini mutlu etmek için para konusunda savurgan davranabilir. Hatta bütün maddi kontrolünü bile eşine verebilir. Çünkü o maddiyattan çok manevi haz peşindedir. Balık burcu erkeğinin başarılı olabilmesi için onun karar vermesine yardımcı olacak bir eşe veya dosta ihtiyacı vardır. Balık burcu erkeği hassas ve merhametlidir. Size ve sorunlarınıza şefkatle yaklaşıp çözmeye çalışacaktır. Fakat sürekli dert anlatırsanız sizde aradığı huzuru bulamayıp yavaş yavaş uzaklaşacaktır. Balık burcu erkeği sevgiye acıktığı zaman sürekli depresyon halinde olur. Kimse beni sevmiyor, kimse beni düşünmüyor diye kendine acımaya başlar ve kendini mutlu etmek için hayal dünyasına dalar. Sizin haberiniz ve hatanız olmadan size küser ve sessizliğe bürünür. Eğer ters yıldız etkisi almadıysa aşırı iyi niyetlidir. Art niyet olmadan herkesi olduğu gibi kabul edip sevgiyle kucaklar.
Sevdiği kadına büyülenmiş gibi kara sevda ile yaklaşır. Hayalinde yaşattığı kusursuz kadının kusurlarını gözü görmez. Hayal dünyasından uyanıp kusurları ve gerçekleri gördüğü an büyük hayal kırıklığı yaşar. Kendini toplaması da hiç kolay olmaz. Balık burcu erkeği sevdiği kadının dünyanın en güzel kadını olduğunu düşünür. Kıskançtır. Bu yüzden dışarıda sade, abartısız ve doğal giyinmenizi isteyecektir. Fakat onun yanında baş başayken giyim ve makyaj konusunda istediğiniz gibi abartabilirsiniz. Balık burcu erkeği sevdiği kadın için dostlarını ve çevresinde bulunan herkesi kolaylıkla ikinci plana atar. Eğer maddi güce kavuşmuşsa bunu sevdiği kadının mutluluğu için harcayacaktır. Balık burcu erkeğinin tek isteği sevgidir. O sevildiğini hissettiği sürece her konuda başarılı olacaktır. Aksi durumda, yani sevgisiz kaldığında çok tembel ve asi tavırlar içinde olacaktır. Balık burcu erkeği çapkın değildir, romantiktir. Hayalindeki aşkı bulduğu takdirde sadık, sevgi dolu olacaktır ve bir an önce evlenmek isteyecektir. Balık burcu erkeği kıskanç ve şüphecidir. Sürekli sevildiğini hissettirmek zorunda kalabilirsiniz. Buna sabredebilirseniz sizin de büyüleyici bir hayal dünyasında yaşama imkanınız olacaktır. Balık burcu aşkta uyumu boğa, yengeç, oğlak ve kendisi gibi balık burçlarıyla yakalayabilir.